Bakalım bir. Let's go.
Kaliteli adam nasıl gözüküyor oğlum piyasada?
Harbi. Ya geri ben editlerini çok beğeniyorum bu arada harbiden. Bugün de ne övdük amına koyayım millet ya.
Bugün sizlere Logitech'in en son çıkan webcam'i C9
Yapma Eray, ayıp, ayıp.
Sızdım sızdım sızdım.
Adam vuruyorum dedikten sonra ben ya.
Ya bitecek.
Bence de A'ya dönerseniz iyi olur.
3 kilo 1 milyon.
Evet, harikasın civciv. Bıçak vakti. Annenin im nim.
O.
Oo abi.
Nasıl? Canı acıdı adamın amına koyayım.
Alnım acıdı, ananı sikeyim.
Öne kurdum, öne kurdum. Rampayı alalım.
Abi.
Ananı sik.
Sizin Allah belanızı vermesin. Bak ben Elanur Pat'ı görünce sürekli o video aklıma geliyor. O osuruk videosu geliyor. Siz var ya bak siz benim bütün algılarımı bozdunuz amına koyayım bak. Vallahi billahi. Siz benim bilinçaltımı işlediniz ya. Bu arada koltuk cızırdı ediyor.
Ya Phoenix, why are you bullying?
Atmadı.
Hayır geldi.
Eray ağzına açık yine orospu çocuğun
Abi oldu değil mi?
Bak.
Evet.
Bak, bak.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Allah Allah.
Ya oğlum sen.
O kimle paraşütle indi ekrana?
Bismillahirrahmanirrahim.
Site'da var bir tane hala üstünde.
Çin ablayı koymuşlar. Ha siktir Çin abla. Ablam. Ana. Bir dakika.
Kapandı gitti.
Ananı avradını sülaleni Orospu çocuğu. Yani beynim bak, beynim buna el veriyor. Beynim çalışıyor. Ve amına kodumun eli senin ne? Sen niye çalışmıyorsun?
Pizza seyirci izle.
Aynen öyle. Ölüyorum yine. Yeter artık, yeter ya. Vallahi atlayacağım ya.
Aga bu ne arkadaki?
Hoparlör.
Hoparlör değil mi?
Ona o dönü.
Sağdaki monitör ne?
Oğlum bu evde ne? Portal mı bura nere amına koyayım harbi?
Atlayacağım ya, atlayacağım ya artık kanka.
Hoparlör gibi hava temizliği ilk defa görüyorum böyle.
Kanka vuramıyorum elim.
Biliyorum, duydum sesini ama yakın değil.
Jager'im bu arada çok teşekkür ederim. Eray şakası yapmadığınız için biraz önce. Sağ olasın.
Biz senden
valla.
Çok iyisin.
Lan nasıl öldüm?
Kalabalıklar burada. Sen de burada.
Oğlum bana maymun efekti veriyor sürekli Yager.
Nasıl ya?
Kalan son oyun.
Ben onu vurduğuma eminim.
Selamlar, selamlar, selamlar. Bir Jahrein'in Mutfağı bölümüne daha hoş geldiniz.
Deniz Baykal'ı. Ghost? Şey?
Bir düşman kaldı.
1, 2, 4 amına koyayım. Körüm.
Merhabalar.
Ananı avradını s**. O ne?
What the fuck bro?
Hafif canım çok az.
Ananın amına.
Bunlar salak, arkalarını bir türlü anlayamadılar.
Aynen aynen. Aynen.
Bu ghost.
Aynen.
Oh my god.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben çok komik bir insanım galiba.
Amına koydum, sonra ağlıyor beni niye Valorant şeyine davet etmiyorlar diye. Bu arada chat, ben o gün Twitter'dan salladım da beni davet etmişler. Ben maili gördüm amına koyayım şimdi. Kusura bakmayın sayın Riot yetkilileri, vallahi billahi. Ben orada hani oradan çok gergindi, şaka yapayım dedim.
Bu yayınları izliyorlar mı Riot yetkilileri?
İzliyorlardır büyük ihtimalle, kusura bakmayın.
Güncelleme getir lan onu.
Güncelleme getir lan! Niye kızdık amına koyayım?
Dengeleme getirin lan.
Dengeleme getirin.
Gelmiyor bize.
He.
Global şaka bak.
Yere smoke attı. Nereye attı?
Oğlum sağdaki bitler ne?
Nereydi?
Benim aklım oraya gitti beyler.
Düşüyorum bir tane.
Pencere tarafı.
Ne iş?
Ay, çekme çekme çekme.
Çekme çekme. O. Oğlum nereden geliyor bu adam? Bura nere amına koyayım?
Hello.
Ananın amına oğlum siki.
Biraz.
Kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Aklım çıktı.
Var mı flash? Skip ya kanka.
Spike down A.
Chat bir şey söyleyeceğim. Bu Valorant'ı iyi oynayanlar veya e-sporcular öldüğü zaman niye sesi kapatıyor amına koyayım? Onun bir olayı falan mı var?
O CS'den alışkanlık ya. Volüm 0 yapıyorsun ya direkt.
He, ben havalı bir şey oluyor.
Xantares moment o. Xantares moment.
He, onu biz de yapak lan Ebo bundan sonra o zaman yayınlarda unutmayak.
O tribe mi gireceğiz?
O tribe girelim biraz.
Kanka
Yalvarırım ağzını sikerim tövbe bismillah.
Bekle lan ne abi? Teyze gitmiş.
Çok korktum orası.
Hey bro, watch your jet. Watch your jet bro. Watch your jet.
Korku filmi gibiydi.
Ne görecekler ki?
Bu eli alsanız abi.
Aa lan 2'ye 2 kalmış. Gel lan gel.
Spike yerleştirildi.
Orada.
Ver lan bilgisayarı.
Amına kodumun çocuğu! Çok korktum.
Nereye sıktı lan o?
Nasıl yani?
Ne oldu amına?
Get out Beeps. Beeps get out. Get out Beeps.
Ya gel bir.